Merhaba kitap arkadaşım, bugün sana Mert Arık'ın Uzaya Giden Tren hikayesini özetleyeceğim. Bir gün öğretmen sınıfa girer ve öğrencilerinden bir hikâye yazmalarını ister. Öğrenciler bu ödevi duyunca heyecanlansalar da kısa sürede zorlanırlar. Çünkü hikâye yazmak sadece kelimeleri yan yana getirmek değildir, bir planı, bir anlatımı ve hayal gücü gerektirir. Öğretmen, öğrencilerin korkmaması için onları cesaretlendirir ve herkesin bir hikâye yazabileceğini söyler. Onlara örnek olarak tren kelimesini verir ve bu kelimeden bir hikâye çıkabileceğini anlatır. Öğrenciler kalemlerini ellerine alır ama çoğu ne yazacağını bilemez. Bunun üzerine öğretmen, hikâye yazmanın adım adım öğrenilebileceğini gösterir. Öğrencilerine sorular sorarak onları düşünmeye yönlendirir. Bu tren nereye gidiyor olabilir? Sınıf yine sessiz kalınca öğretmen, bu görevin tek başına değil, hep birlikte yapılacak bir ekip çalışması olmasına karar verir. Teneffüste öğrenciler bu soruyu düşünmeye başlar. Trenin gideceği yerle ilgili pek çok fikir ortaya atılır. Kimi trenin bir kasabaya gideceğini söyler, kimi okyanusun altına, kimi ise elmanın içine girebileceğini hayal eder. Mete, trenin geçmişe gidip dinozorlar çağını ziyaret edebileceğini düşünür. İnci ise geleceğe giden bir tren fikrini ortaya atar. Moni ise çok daha farklı bir öneri sunar. Bu tren, kimsenin düşünmediği yerlere gitmeli, hatta raydan çıkmalıdır. Bu fikir sınıfta büyük bir heyecan yaratır. Sonunda Moni'nin bir başka önerisi kabul edilir, tren uzaya gidecektir. Hikayenin yönü belirlendikten sonra çocuklar kelimelerin önemini fark eder. Çünkü hikâye kelimelerle yazılır. Bunun için kelime avına çıkarlar. Eski kitaplar, kütüphaneler, sahaflar ve sokaklar onların kelime kaynağı olur. Topladıkları kelimeleri saklamak için eğlenceli fikirler üretirler. Kimisi kelimeleri konserve yapmayı, kimisi turşu kurmayı, kimisi de dondurmayı önerir. Sonunda kelimeler kağıtlara yazılır, iplerle asılır ve bir koleksiyon haline getirilir. Artık yazma zamanı gelmiştir ama çocuklar bunun da emek istediğini anlar. Öğretmen, yazmanın bir çalışma işi olduğunu anlatır. Sporcuların antrenman yaptığı gibi, yazarların da yazmadan önce alıştırma yapması gerektiğini söyler. Bunun için çocuklar çeşitli yazı alıştırmaları yapar. Birbiriyle ilgisiz kelimeler seçip kısa hikayeler yazmaya çalışırlar. Bu çalışmalar, onların hayal güçlerini geliştirir. Daha sonra çocuklar ilham arayışa çıkar. Onlar için artık her şey bir ilham kaynağıdır. Çikolata ambalajları, şarkı sözleri, tabelalar, kitap kapakları, yağmurun sesi, rüzgar, güneşin batışı. Çocuklar sadece okumaz, aynı zamanda dinler ve gözlemler.
Böylece yazının sadece masada değil, hayatın içinde olduğunu fark ederler. Sonunda Moni büyük bir fikirle ortaya çıkar. Dünyanın en büyük kitabını yazacaklardır. İlk hikayeyi kendi sınıfları yazacak, hikayenin sonunda ise bir tren bileti yer alacaktır. Uzaya giden bu trene binmek isteyen herkes bir hikaye yazacak ve bu hikaye yolculuğuna katılacaktır. Böylece binlerce çocuk aynı trenin yolcusu olacak, isteyen istediği durakta hikayeye dahil olabilecektir. Uzaya Giden Tren, çocuklara hayal kurmanın, birlikte üretmenin, sabırlı olmanın ve yazmanın ne kadar değerli olduğunu anlatan eğlenceli ve ilham verici bir eserdir. Aynı zamanda çocukları yazmaya teşvik eden, üretken düşünmeyi öğreten ve özgüven kazandıran bir hikayedir. Dinlediğin için teşekkürler. Abone olmayı unutma lütfen.